Bir kez daha merhaba sevgili izleyenler. Bu videoda geçtiğimiz videomuzda Mine Hanım'la beraber söz verdiğimiz gibi tek tek burçları değerlendirip 2024 yılında bizleri neler beklediğini konuşacağız. Uzman astrolog Mine Günlüler karşımızda. Merhabalar Mine Hanım.
Merhabalar Selda Hanımcığım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş bulduk.
Videomuz çok izlendi, çok sevildi.
Ne güzel, çok mutlu oldum. Yorum yapan, izleyen herkese de teşekkür edelim şimdiden.
Evet, biz de teşekkür ederiz. Sizin iletişim adreslerinizi de ben açıklamaya ekliyorum.
Hı hı.
Danışmanlık almak isteyen olur, eğitim almak isteyen olursa diye.
Teşekkür ederim.
2024 yılını değerlendirdik. Kova çağı başladı dedik beraberce.
Evet.
Şimdi de bu kova çağında burçları bizleri neler bekliyor diye konuşacağız. Hemen size ben topu atıyorum. Tek tek burç burç gidelim bakalım. Koç burcuyla başlayalım.
Tamamdır. Şimdi 2024 yılını burç burç, öncelikle yükselen burcumuza göre dinlersek ben yükselene göre anlatacağım. Güneş burcumuz da tabii ki etkili ama öncelikle öngörüleri yapabilmek için hep yükselenimize göre yaparız. Burada da hem parantez içinde bilgi vermiş olayım. Ne zaman hangi dolunay, yeni ay, tutulmalar, retrolar neyi dinlersek dinleyelim. Hep yükselen burcumuza göre dinlersek, hangi astroloğu dinlersek çok daha bizi ifade eder. Çünkü doğum haritasının başlangıç noktası yükselenimizle başladığı için. O yüzden öncelikle yükselen koçlarla başlıyoruz. Dört ana başlıkta değerlendireceğim. Bu yıl değişimleri nerede yaşayacağız? Şanslı olduğumuz konular ne olacak? Hangi konularda sınanacağız? Ve hangi tarihlere dikkat etmemiz gerekiyor? Değişiklik yapmamak adına bu başlıklarda çok böyle sıkmadan ama çok önemli noktalara dokunarak yükselen koçlarla başlıyorum. Yükselen koçların tutulmaları çok önemli çünkü bu yıl biz artık ay düğümleri koç terazi aksına geçtiği için tutulmalar koç terazi aksında oluyor ve yükselen koçlar dolayısıyla bunlardan en çok etkilenenlerden birisi olmuş oluyor. Bir yükselen koç olarak aslında bu 2024 yılı hem özel hayatında hem de tüzel hayatında değişiklik yapacaklar. Yükselen koçlar tutulmaları kendi üzerinde yaşadığı için tabii ki kendileriyle ilgili yepyeni kararlar, yeni başlangıçlar, yeni yollar, yeni yolculuklar getirecek. Çok önemli tutulmalar ama bir tutulmanın kendi yükselenimizin üzerinde olmuş olması, her zaman söylüyorum, yine ilave ediyorum, kendi yükselenimiz üzerindeki tutulmalar sağlık temasında dikkatli olmamız gerektiğidir. Dolayısıyla bu yıl yükselen koçların biraz daha böyle vücudunu, kendini dinlemesi, sağlığına dikkat etmesi gerekiyor. Hayatında bu tutulma döngüsü onlar için ilişkileri evinde olacak. Yani ben ve biz temasını en çok hissedeceklerden birisi. Ve bu yıl yükselen koçların ben deme zamanı. İlişkileriyle ilgili özel hayatı ya da tüzel hayatındaki ilişkilerinde denge zamanı Ve hayatındaki her türlü ilişki durumunda değişikliklere gidecek. Yani iyi bir ilişkiyi iyi bir tarafa doğru taşıdığı, evlilik kararını aldığı, evlendiği ya da zor giden ilişkilerini bitirdikleri ama özel hayatlarında her türlü değişime gittikleri bir yıl olmuş olacak yükselen koçlar için. Özellikle 25 Mart'ta bir tutulmamız var. 25 Mart tutulması 5 derece terazide, yükselen koçların ilişki evinde. Dolayısıyla ilişkiyle ilgili 25 Mart itibariyle artık masaya koydukları daha somut bir halde ilişkilerini değerlendirdikleri bir yıl olacak. 8 Nisan'da güneş tutulmamız var. 19 derece Koç burcunda ve çok önemli yükselen koçlar için direkt kendi üzerinde. Dediğim gibi önce sağlıklarına dikkat edecekler ama kendileriyle ilgili artık yepyeni başlangıçlar yapabildikleri bir yıl olmuş olacak. O yüzden bu yıl ilişkileri bir yere taşımak, iş ortaklıkları, yeni ortaklıklara başlamak, ortaklıkları sonlandırmak, evlilik, ilişkiyi ciddiyete taşınmak, boşanmak ama her türlü ilişkilerin de yani sen ben ilişkisinde değişime gidecek. Tutulmalar tamamen kendi üzerinde ve ilişki evinde olduğu için. Ama şanslı olduğu yer de var çünkü Jüpiter 26 Mayıs'a kadar Boğa burcunda, 26 Mayıs'tan sonra İkizler'e geçiyor. Jüpiter bizim şans, bolluk ve bereketle ilgili gezegenimizdir. Ve Jüpiter hangi evimizden geçiyor ise o evin konularıyla ilgili biz daha şanslı, daha fırsat ve daha destek aldığımız zamanlardır. Ve Jüpiter'in şansı da şöyledir, 13 yılda bir geçer geçtiği yerden. O yüzden bu konulara, yani şu dönem içerisinde hangi evimizin üzerinden geçiyorsa bu fırsatları kaçırmamamız gerekiyor. Ve yükselen koçların 26 Mayıs'a kadar para ile ilgili olan evinde, parasal konularda son derece şanslı. Kendi bireysel kazancı, yatırımları, para ile ilişkisi son derece güzel. 26 Mayıs sonrasında 3. evine geçecek. Bu sefer de yakın çevre ve kardeşlerle ilgili olan konularını etkileyecek. Yakın çevresindeki kişilerin hayatında değişiklikler, kardeşlerinin hayatında değişimler getirir ama yükselen koçlara da 26 Mayıs sonrasında çok güzel imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, projeler getirir. O yüzden parasal konular, yeni imzalar, işler konusunda son derece şanslı. Bu fırsatı kaçırmasın yükselen koçlar. Zorlandığımız yer neresi? Yükselen koçların Satürn bir sorumluluk gezegenidir. Satürn'ün geçtiği yerler çok böyle o eller havaya yapabileceğimiz durum değildir. Ya sorumluluk alırız ya da sorumluluk alırız ya da bize aldırır. Ama bu sorumluluğu aldığımız zaman her türlü onun ödülünü de verir. Ama Satürn'ün geçişleri gerçekten zordur. Ama 12. evinden geçiyor yükselen koçların. Bu bir tık daha zor. 12. ev en son evimiz.
12. ev geçişleri aslında ben ona hep şey diyorum, böyle otobandan önceki son çıkış evi gibi. Çünkü 12. evden çıkacak, Satürn balıktan çıkacak ve Koç'a geçecek. Bu çok önemli bir dönem olacak Koç için ama bu Satürn'ün 2,5 yıllık balık döngüsünü çok iyi değerlendirmesi lazım. Bu dönem ne ekerse onu biçtiği bir zaman, yani diyorum ya otobandan önceki son çıkışı. O otobana girdikten sonra artık dönüşü yok. Bu dönem içerisinde tamamen kendine yatırım yapması gereken, özel hayatına da, tüzel hayatına da her türlü ama kendine yatırım yapması gereken bir süreçte ki zaten ne dedik en başında, tutulmalar da diyor ki ben demen gerekiyor ve aynı zamanda eğitim mi alacak, kursa mı gidecek, sınava mı girecek, yeni bir iş mi deneyimleyecek ya da hayatındaki bu değişiklikleri yapmak için neye ihtiyacı varsa işte bu süreç içerisinde o tohumu ekerse Satürn artık birinci evine geçtiğinde bunun meyvelerini yemeye başlayacak. Hayatında çok daha köklü değişimler yaşayacak. O yüzden çok önemli. 12. evin tek sıkıntılı tarafı şudur: etrafındaki insanlarla ilgili 12. ev gizli ev deriz. Daha böyle kapalı alandır. Biraz görmesi gerekenleri görecek. Bu da onun için çok motive olmayabilir ama hayatımızdaki gizli her şeyi ortaya çıkartan, görmemiz gereken, bilmemiz gerekenleri gördüğümüz, gitmesi gerekenlerin gittiği ve yerine yenilerinin girdiği ama her türlü değişimi çok güçlü yaşadığı bir dönemde olacak koçlar. Parasal konular, iş konularında şanslı. İlişkilerde, özel ya da tüzel ilişkilerinde de sınanıyor. Ama en nihayetinde bu sınavı da verdikten sonra yepyeni bir düzene doğru gidecek. İmzalar, anlaşmalar var dedik. Son derece güzel, şanslı ama neyimiz var? Merkür'ün retrosu var. Merkür retro tarihlerini hemen okuyayım, yazabiliyorlarsa en azından bu tarihlere imza getirmesinler. Bir başlangıç bitişi ya öncesinde ya da sonrasında şimdiden ayarlasınlar diye. 2 Nisan 25 Nisan arasında zaten direkt Koç burcunda olduğu için son derece önemli. Nisan ayında bir anlaşma, bir resmi bir imza, hani günlük attığımız işler imzalar değildir Selda Hanımcığım. Daha resmi, daha kurumsal işler ya da imzalar ya da daha keskin başlangıç bitişlerden uzak durması gerekiyor. 2 Nisan 25 Nisan. Sonraki Merkür Retromuz 5 Ağustos 29 Ağustos, yani Nisan kapalıyız. Ağustos'ta kapalıyız. En sonda artık yılın sonuna geldik. 26 Kasım 15 Aralık tarihleri arasında bir imza ve başlangıçtan uzak durması gerekiyor. Ama onun için en önemli Merkür Retro Nisan ayında direkt kendi üzerinde olduğu için. O yüzden değişimi Nisan öncesi ya da Mayıs ayı itibariyle başlatabilir hayatında. Sevgili yükselen koçlar, umarım güzel bir yıl olur. Evet, şanslı olduğu konularda var, zor olduğu konularda ama koçlar bu yıl sahnede kesinlikle, çünkü hayatlarında çok radikal değişimler onları bekliyor. Hayırlı olsun 2024.
Evet, hayırlı olsun. Yükselen koçların galiba teması değişim olacak. Ortaklıklarda, ilişkilerde değişiklik bekliyorlar. 20-25 Nisan, 5-25 Ağustos ve 26-15 Aralık tarihlerine de dikkat ediyorlar.
Aynen öyle.
Evet, peki koçlara da hayırlı olsun. Boğa'ya geldik. Bu arada şimdi yükselen burçlar dinlesin dedik ama yine de ay burcu olanlar da dinleyebilir herhalde, değil mi?
Ay burcu olanlar dinleyebilir, Güneş burcu olanlar dinleyebilir. Yine ay düğümleri bu akslarda olanlar da dinleyebilir. Onları da etkileyecek tabii ki. Ama yükselene göre baktığımız zaman çok daha böyle nokta atışı mesajlar veririz. Ama Güneş burcu da, ay düğümleri de, ay burcu da burada olan kişiler aynı etkiyi o şekilde etkilenecektir Selda.
Yani bu burç yorumları her zaman yükselene göre yapılıyor, öyle.
Kesinlikle, kesinlikle yükselene göre.
Evet. Peki yükselen boğalar ve boğa burçlarını 2024'te neler bekliyor?
Evet, yükselen boğalar son 1,5 yıldır zaten tutulmalar kendi üstünde olduğu için oldukça sınandı, oldukça değiştiler yükselen boğalar. O yüzden onların hayatındaki değişim döngüsü aslında onlar için son 1,5 yıllık boğa, akrep boğa aksı daha zordu. Şimdi onlar için artık hayatında burada ilişkilerden sınandı yükselen boğalar. Ama şimdi artık 6-12 aksında olacak tutulmaları, sağlık evi burası, iş ortamı ile ilgili olan konuları. Dolayısıyla yükselen boğaların bu yılın ana temasında iş ortamlarıyla ilgili değişiklik. Yeni bir ortam, yeni bir değişim, departman, rütbe, lokasyon, konum, mevki, yer değişebilir, terfi alabilir, başka bir lokasyona geçebilir, departmanını değiştirebilir. Ama bu yapılanmayı, bu yeniliği iş mevcut şu anda çalıştığı iş ortamında değişim yaşayarak yapacak yükselen boğalar. Yükselen boğaların 6-12 aksı, 12. evi işte dediğim gibi az önce böyle bilinçaltı evi deriz, gizli konular deriz. Buralar birazcık daha zor konulardır. Ama yükselen boğaların 6. evi yine sağlık temasını içerir. O yüzden özellikle ruh sağlığımıza, fiziksel sağlığımıza dikkat etmemiz gereken bir süreçteyiz. Yükselen boğalar için iş ortamlarındaki yenilik ve değişim de onlar için son derece iyi gelecek. Bu yeniliğe ve değişime ayak uydurmaları gerekiyor. Şanslı oldukları konular yükselen boğanın üzerinden Jüpiter geçiyor. Jüpiter gerçi şu an retro pozisyonda, yıl sonuna kadar, yani 2023'ün sonuna kadar retro yapacak ama 2024 itibariyle normal seyrine geçecek ve yükselen boğaların tam üstünden geçerken ona kendinle ilgili şanslı bir zamanı sunacak. Özellikle 26 Mayıs'a kadarki süreçte yükselen boğaların kendinle ilgili yeni başlangıçları, yeni adımları atması gerekir. Bunu tamamlaması gerekmez ama o startı bu esnada veriyor olmuş olması çok güzel. Bu şansı kaçırmasın. Dediğim gibi Jüpiter geçtiği yerden 13 yılda bir geçer ve onun tamamen kendinle ilgili yeni başlangıçları ve adımları atması için çok şanslı. 26 Mayıs'tan sonra şimdi attığı kendinle ilgili adımları, değişimleri ve başlangıçları sonra parasal olarak avantaja çevirecek. Çünkü 26 Mayıs'tan sonra yükselen boğaların para evinden Jüpiter geçişi yapıyor olmuş olacak. Demek ki yılın ikinci yarısı ekonomik anlamda daha şanslı olacaklar, daha destek alacakları bir süreç olmuş olacak. Bu da gayet güzel bir dönem. İlk yarıya kadar birazcık daha yatırım yapıp zemini hazırladığımız ama ikinci yarıdan sonra da bunun ödülünü aldığımız, en azından maddi anlamda da birazcık daha ferahladığımız bir zaman olacak yükselen boğalar için. Bu esnadaki iş değişimleri de, terfileri de, yer değişimleri de onlar için gayet güzel bir döneme getiriyor. Sağlığa kesinlikle yükselen boğaların dikkat etmesi gerekiyor. Satürn 11. evlerinden geçiyor. Sosyal çevre evidir Selda Hanımcığım 11. ev ve Satürn geçişi artık der ki senin sınavların sosyal çevre ilişkilerinde. Dolayısıyla gitmesi gerekenler gider, sosyal hayatımızdaki kişilerle ilgili sınandığımız, değiştiğimiz, giden yeni bir ortam, yeni bir sosyal çevreye doğru giriş getirir. Yani yükselen boğaların şu andaki işte 2023'ün sonunda bakın sosyal çevrede kim var etrafınızda ve bu döngü bitmiş. Artık ben bambaşka bir ortamdayım. Hala aynı kişilerle sosyal hayatın içerisinde değilimdir. Dolayısıyla bu süreç içerisinde evet sınandığı, zorlandığı, belki üzüldüğü ama en nihayetinde değiştiği alanı sosyal hayatı ve sosyal çevresi olmuş olacak. Yepyeni bir ortam, yepyeni bir çevreye girecek. Bu da onun için gayet güzel. Değişime ayak uydurmamız lazım açıkçası burada. Ve Merkür retroları ne zaman imza atmasın, ne zaman hayatında değişiklik yapmasın dersek sevgili yükselen boğalar bu dönem içerisinde 2 Nisan, 25 Nisan, 5 Ağustos, 29 Ağustos ve 26 Kasım 15 Aralık tarihleri arasında Merkür Retro dönemlerinde imza işlerinden uzak durması gerekiyor. Bu süreç içerisinde uzaklar, uzun yol yolculuklar, yurt dışı ile ilgili konular ve programları başlatmak için bu dönem doğru bir dönem değil sevgili yükselen boğalar. O yüzden imzalık işlerimizi, resmi evraklarımızı ya da süreçleri Nisan ayının öncesi ya da Mayıs ayından sonra hayatına almalarında çok daha sağlıklı olacaktır. Evet, yükselen boğalar iş ortamında değişiyor. Yıl boyunca sağlığa dikkat ediyoruz, evet. Ama yeni bir sosyal çevrede ona iyi gelecek. Güzel, şanslı bir yıl olsun. Zaten çok zorlandılar. Bu yılda birazcık daha yenilik, değişim onları bekliyor. Ayak uydursunlar mutlaka sevgili yükselen boğalarda. Hayırlı olsun. Çok güzel gelsin, şansla gelsin 2024.
İnşallah yine Koç'un gibi, Koç'taki gibi Boğa'da da değişim var. Zaten 2024'ün teması değişimdi. Bu iki burç da alıyor yani nasibini demek ki.
Kesinlikle. Aynen öyle. Bu daha çok boğaların biraz daha iş ortamlarındaki değişim. Yani kariyerlerinle ilgili büyük bir değişim değil ama mevcut iş ortamlarında çalıştıkları yerlerde, alanlarda, ekipte değişiklik yaşayacaklar. Onlar son 1,5 yıldır zaten hayatını köklü olarak değiştirdi yükselen boğalar. Şimdi işteki yapılandırma zamanı, birazcık daha dinlensinler. Şimdi bayrağı koça verdi çünkü. Koçlar daha çok zorlanacak. Boğalar birazcık daha geride, daha minimal değişikliklerle daha güzel kapıları açacaklar.
Evet, hayırlı olsun 2024 Boğalara da.
Hayır.
Gelelim neşeli ikizlere. Hayatımızın neşesi ikizler. Ben öyle görüyorum onları.
Evet.
2024'te yine neşeli olacaklar mı? Neler olacak?
Evet, 2024'te yükselen ikizler aslında tutulmaları çok güzel evlerde 5-11 aksında. İlişkiler, aşk, sosyal çevre, çocuk, hobiler, yaratıcı tarafımız gayet güzel evlerde değişimler yaşayacak. Tabii ki ilişkilerin de o sosyal hayatı, sosyal çevresi, hedefleri, yolu ve yolculuğuyla özel hayatı, aşk hayatı arasındaki dengeyi kurmakta zorlanacak sevgili yükselen ikizler. Ama aşkla ilgili olan konularda yeni ilişkiler, yeni başlangıçlar getirir. Aynı zamanda aşk mevcut ilişkimiz de var ise bu ilişkiyi de bir yere taşıyabiliriz. Bu yıl onlar için ön planda ilişkiler olmuş olacak. Çocuk sahibi olmak isteyen yükselen ikizler için gündemde çocuk var, gebelik, hamilelik, çocukla ilgili olan konular getirebilir 2024. Ve sosyal çevre ilişkileri onlar için de son derece önemli olmuş olacak. Bu yılın tutulmaları özellikle 25 Mart'taki ay tutulmamız, 8 Nisan'daki güneş tutulmamız onlar için direkt sosyal hayat bir tarafta, bir tarafta da aşk hayatı ve ilişki durumlarında ciddi anlamda mesaiyi başlattıkları bir süreç olmuş olacak. Hepimiz için 25 Mart ve 8 Nisan tutulması önemli. Tabii ki herkesin başka bir evinde ama ilişkiler teması yükselen ikizler için Mart-Nisan tutulmalarıyla birlikte artık çok daha somut, elle tutulur hale gelmiş olacak. Yükselen ikizlerin Jüpiter'i nerede, şansı nerede, oraya bakalım. Tabii Jüpiter 13 yılda gelen bir şansı gösterir ve Jüpiter'in geçtiği yere bu şansı, bu fırsatı kaçırmamamız gerekiyor. Jüpiter 26 Mayıs'a kadar Boğa burcunda, 26 Mayıs'tan sonra ikizlere geliyor. Dolayısıyla 26 Mayıs sonrası Jüpiter size destek vermeye geliyor sevgili yükselen ikizler. Bu fırsatı kaçırmayın. Tamamen birinci evinizde, kendi üzerinizde geçecek Bir Jüpiter var. Bolluk, bereket, şans ve fırsat gezegenidir. Ve dediğim gibi 13 yılda gelen bir şans, tamamen kendinle ilgili neyi yapmak, neyi başlatmak istiyorsan yapmamız gereken bir süreç. Bu anlamda Jüpiter bizi sonuna kadar destekler. Hayatımızda yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni yollar, yeni yolculuklar, yeni eğitimler, yeni işler, her türlü Jüpiter desteği buradan veriyor. Evet, bir taraftan aşk hayatımızı yapılandırdığımız, evli olan yükselen ikizler için çocuk gündemi bu yıl içinde mutlaka hayatlarında olacak ve sosyal çevrelerinde de değişim geliyor ama şanslı oldukları konu aslında kendileri. Yani şans için sağa sola bakması değil, direkt kendine odaklanması yeterli olmuş olacak. Özellikle 26 Mayıs sonrasında yılın ikinci yarısında tamamen kendinle ilgili yeni başlangıçları start vermesi gerekir. Satürn nerede? Satürn 10. evinde, iş hayatıyla ilgili olan konularda, kariyer evinde ve bu süreç içerisinde Satürn ona işle ilgili, kariyerle ilgili bir değişim getiriyor. İş değişiklikleri yaşayabilir ama Satürn'ün 10. ev geçişleri bizim hayatımızda aslında sadece kariyeri değiştirmez. Çünkü Satürn'ün 2,5 yıllık yolculuğu boyunca bir burçtan 2,5 yılda bir geçiyor ve Satürn'ün 2 yıllık bu balık yolculuğu boyunca da bu ikizler için 10. evden geçtiğinden dolayı hem özel hayatında hem tüzel hayatında köklü değişimlere sebebiyet verir. Yani kariyer değişiklikleri yaptırırken sadece işi değiştirmez. Bu dönem içerisinde taşınma ve yer değişimlerini de birlikte getirecektir. Dolayısıyla bu yılın aslında ilk önceliğinde yükselen ikizler için daha çok sosyal hayat ve ilişkiler konusunu beklerken 2024'ün sonundaki tutulma 18 Eylül tutulmasıyla birlikte 18 Eylül 2024'te bir ay tutulması olacak. 25 derece balık burcunda olmuş olacak ve ikizlerin bu 10. evine gelmiş olacak. Aslında hayatındaki daha köklü değişimleri Eylül ayından sonra ve 2025 yılında daha radikal değişimlere gidecek. Ama bu yıl onun zeminini hazırlıyor. İlişkiyi, çocuğu, sosyal çevreyi değiştirdiği, kendinle ilgili yeni kararlar verip başlattığı zaman Eylül ayından sonra artık yılın son çeyreği itibariyle yükselen ikizler daha büyük adımları hayatında her türlü hissedecek. Yükselen ikizlerin yöneticisi Merkür. Merkür Retro'dan en çok etkilenenlerden birisi. O yüzden kendi yönetici gezegeni retro yaparken yükselen ikizlerin özellikle bu yıl içindeki Merkür Retro tarihlerinde değişiklik yapmamasını söyleyelim. 2 Nisan 25 Nisan arasında Ki bir Merkür Retro, 5 Ağustos 29 Ağustos tarihleri arasındaki Merkür Retro, 26 Kasım 15 Aralık tarihleri arasındaki Merkür Retro sizin yönetici gezegeniniz. Sakın hayatınızda yeni bir şeyleri başlatmayın. Ya bu tarihlerin öncesinde ya da sonrasında hayatınıza alın. Aşk hayatı, çocuklar, keyifler, hatta hobilerinden kazanç elde edebilir yükselen ikizler. Hayatında şu zamana kadar uğraştığı, yaptığı şeyleri artık hobilerini işe çevirebilir. Buradan kazanç elde edebilir. Yepyeni bir hobiyle, yepyeni bir uğraşla, eğitimle tanışabilir ve hayatını aslında bu anlamda ya ben bunu yaptım, çok da keyif aldım ve ben artık bunu işe de çevirebilirim diyebilir. Bu anlamda çok güzel bir fırsat. Dedim ya, Eylül'e kadar olan süreç onun aslında bu şekilde yapılandırmaları, ilişkileri, işi bir şekilde zemini hazırladığı ve Eylül ayından sonra hayatının artık ikinci level'ına geçtiği bir süreci yaşayacak sevgili yükselen ikizler. Sürprizler yıl sonunda ama yılın o Eylül'üne kadar da çok iyi çalışması, yatırım yapması lazım.
Evet.
Bol şanslı olsun, bu fırsatı kaçırmasın. Jüpiter her zaman onun evinin üzerinde gelmez. 26 Mayıs sonrasında bir daha düşünün, ta 13 yıl sonra gelecek. Demek ki yılın ikinci yarısı yükselen ikizler pırıldıyor, parıldıyor.
Çok güzel şeyler söylediniz ikizler için. İkizler olasım geldi yani. <laughs> Bakalım terazi için neler duyacağız.
<laughs>
Sabırsızlıkla bekliyorum.